Bir başka olmalı bu gece. Gözlerin gözlerime alışmalı ve nefesim nefesine karışmalı. Bildik dokunuşlarla okşamalı saçlarını ellerim. Ve sen, kurdalesinin bağlanmasını bekleyen masum, minik bir kız çocuğu edasıyla bakmalısın gözlerimin içine. Ve yüreğimde dolaşmalı göz bebeklerin, saçların ellerimi okşarken. Bir başka olmalı bu gece. Gerçeğe en yakın hayallerim olmalısın. Düşlerimden sıyrılmalı bedenin. Küçücük avuçların yegane barınağı olmalı ürkek ve tedirgin yüreğimin. Bütün korkulardan ve kuşkulardan emin olmalı yüreğim avuçlarında. Bütün korkuları gömmeliyiz geceye ve bütün duygularımızı sığdırmalıyız tek bir heceye. Bir başka olmalı bu gece. Yıllanmış özlemlerin son durağı, vuslatın bayramı ve hasretin en bereketli hasadı olmalı bu gece. Dokunmalıyım sana. Dudaklarımın sıcaklığı, sevda sözcükleri eşliğinde kalmalı kulaklarında. Bir başka olmalı bu gece. Hayallerine dadanmalı yalnızlığım. Kapandıkça göz kapakların, gülümseyişlerim ışıldamalı gözlerinde. Akmalıyım sana bu gece, coşkun nehirler gibi, taşkın seller gibi akmalıyım sana. Engel tanımamalı düşlerim, yıldız gibi kaymalı, ay gibi düşmeli hayalim yüreğinin yakamazlarına. Bir başka olmalı bu gece.
Uyumalıyım artık sevgili. Kapamam lazım gözlerimi. Bir son vermek adına bu adı sensizlik olan çileye. Kapamam lazım gözlerimi. Kapanan kirpiklerimin uçlarından rahmet misali çiselemelisin yüreğimin çorak çöllerine. Senli rüyalara açılması için kapamalıyım artık hayallerinin yorgunu gözlerimi. İyi geceler sevgili. İyi geceler dokunamadığım ten. İyi davran kendine. Kendine ve hayaline. Kendine ve hayaline.